Gençliğimden beri her yaz amcamın yazlığına giderdik. Çocukluktan kalan bir aile gelenekselliğine dönüşmüştü. Her yaz sabah hazırlanıp amcamın yazlığına gitmek için 6 saat yol kat ederdim. Eğlenceliydi benim için. Bütün aile toplanıp eğlenirdik. Bizim için mini tatil gibiydi. Sevmediğim tek yanı oraya kadar 6 saat boyunca araba sürmek. Çok fazla bir yol değil ama tek başına 6 saati bir arabada geçirmek hem sıkıcı hem de yorucu. Her neyse, asıl hikayem burada başlıyor. Normalde sabahları yola çıkardım. Ama bu sefer iş yerinde mesaiye kalmak zorunda kaldım. Ve hemen ailemin yanında olmak istiyordum. Bunun için de gece yola çıkarsam sabah ailemin yanında olurum diye seviniyordum. Ve heyecanlanmıştım. Ama beni heyecanlandırmayan tek şey gece yola çıkmak. Her zaman gittiğim yol çok kullanılmayan ve sıkıcı bir yoldu. Baştan sona neredeyse ormanın içinden geçiyordu. Yolda genellikle mola vermezdim veya bir yerlerde durmazdım. Ama bu sefer çaresizdim. Yolun neredeyse yarısına gelmiştim. Ama benzinim de bitmek üzereydi. Şaşırmıştım. Ama sonra hatırladım ki kardeşim Sam o gün arabamı benden ödünç almıştı. Sonra da sanırım benzin doldurmayı unutmuştu. Bana bundan hiç bahsetmedi. Normalde çok seçiciyimdir. Her benzin istasyonunda durmam. Ama bu sefer önüme ilk gelen benzin istasyonuna girecektim. Yaklaşık 2 veya 3 kilometre sonra bir tabela gördüm. Aslında bir tahta parçası üstünde benzinlik 200 metre ileride yazıyordu. 200 metre sonra herhangi bir şey yoktu. Biraz daha devam edince ileride bir tahta daha vardı. Aynı şekilde sprey ile yazılmıştı. Ama bu sefer sola işaretle. Oradan ana yoldan çıkıp sol yola girdim ve yumuşak asfalttan çamurlu yoldan geçtim. İleride bir yer gözükmüyordu. Daha fazla ilerleyince terk edilmiş bir benzinlik gibi bir yer gördüm. Her yer kırılıp dökülüyordu. Ve benzin göstergesine bakınca hiç benzinimin kalmadığını gördüğümde umudumu kaybetmiştim. Ve kuzenimi aradım. Olanları açıkladım. Beni gelip alacağını söyledi. Ve en mantıklısı arabayı kapatıp orada güvenli bir şekilde bekleyecektim. Aradan 13-14 dakika geçti ve arabamdan karşımdaki terk edilmiş benzinliğe bakıyordum. Emin değildim ama orada kesinlikle bir şeyler hareket ediyordu. Biraz panikledim. Çünkü burada hiçbir yere gidemezdim. Ve kendimi yanlış çıkarmak adına biraz daha odaklanıp oraya bakmaya devam ettim. Uzun süre geçmeden bir ses geldi.
Hey dostum, buraya gel.
Hava sıcak olduğu için arabamın camları açıktı. Onu net bir şekilde duymuştum. Sesin geldiği tarafa dikkatlice baktığımda bir figür vardı. Gece geç saat olduğu için her yer karanlıktı. Yüzü görünmüyordu. Lakin orada net bir şekilde olmasa bile onu görebiliyordum. Dona kalmıştım. Kalbim çok hızlı atıyordu. Ve aniden o figür hareket etmeye başladı. Bana doğru geliyordu. Korkudan hiçbir şey yapamıyordum. Yaklaşıp bana
Hey, sen benzin almaya mı geldin?
Dedi. "Aa, evet," dedim. Ve bana arka tarafta depoda benzin olduğunu ve benzin içinde para istemediğini söyledi. Tek yapman gereken arabadan çıkıp beni takip etmen deyip duruyordu. Birkaç saniye duraksadıktan sonra hayır, gerek yok diye yanıt verdim. Başka ne diyebilirdim ki? Hayatta arabamdan inip o adamı takip edemezdim. Güvenli alanımdan çıkmadım. Orada öylece durdu. Ve yüzündeki o garip tebessüm aniden kayboldu. Ve bana doğru bakıyordu. Yüzünde hiçbir ifade yoktu. Sadece orada durup arabanın dışından bana bakıyordu. Çok geçmeden bir ses geldi. Bir araba sesiydi. Kuzenim Josh'un arabasıydı. Onu görür görmez adam hemen benzinliğin içine kaçtı. Duvardan atlayıp ormana daldı. Ve hayatımın en korkunç anını yaşadım. Adamın bana depo diyerek işaret ettiği yerden 8 kişi çıktı. Ve onları görünce nefesim kesildi. Anlam veremedim. Adamın arkasından onlar da çıkıp ormana kaçtılar. Kuzenim Josh arabasını yanıma park etti. Onlar da kimdi? Neler oluyor dedi. Bütün olayı ona anlattım. Aradan saniye geçmeden polisi aradık. İfademizi verdik. Ve Josh ile birlikte yolumuza devam ettik. Ama bugüne kadar beni hala korkutan şey, bu adam kimdi? Neden beni tuzağa düşürmeye çalışıyordu? Ve neden onca insan bu işin içindeydi? Ama tek bildiğim şey bir daha asla bilmediğim bir yerde durmayacağımdı.